Burası ünlü Eat, Pray, Love filminin çekildiği yer.
Bak barıştık yani.
Yaptı böyle.
Başta girişte yazar. Göz göze gelmeyin.
Motorda bir şey var mı diye bakıyor. Bir Türk'ün restoranıymış. Herkese yeni bir videodan selamlar. Şu anda Bali'de Canggu'dayım. Burası da güzel evim. Şimdi burada Türk arkadaşlarla buluşup hep birlikte Uluwatu'ya gideceğiz. Uluwatu'da birkaç plaj gezeceğiz. Biraz Uluwatu'yu gezeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Uluwatu Bali'nin tatil bölgelerinden biri. Okyanus kıyısında ve en böyle lüks otellerin olduğu, çok güzel mekanların olduğu, daha çok böyle zenginlerin tercih ettiği, denize girilebilecek güzel plajların olduğu bir yer. Yemekler yiyeceğiz, Uluwatu'yu gezeceğiz. Hep beraber Bali'nin Uluwatu bölgesini göreceğiz. Size şöyle ufaktan evimi göstereyim. Diyorum ki evimi şimdi göstermeyeceğim. Size geniş çekeceğim, her yerini göstereceğim diyorum. Hala çekmedim öyle bir şey. <laughs> Şimdi biraz bahçeyi de göstereyim size. Şurası benim evim. Oradan çıkıp böyle yürüyoruz. Orada ortak alan var. Ortak alanda bir havuz var. Burada böyle evler var. Çok tatlı bir yer burayı, ben çok sevdim. Şöyle bir görüntüsü var. Güzel değil mi? Baksanıza ya. Bunların hepsi böyle ayrı ayrı evler. Ben çok seviyorum burayı. Hiç gitmek istemiyorum <laughs> buradan. Arkadaşlarla tanıştırayım. Hello. <laughs> Hoş geldiniz. Furkan.
Selamlar efendim.
üç yıldır Bali'de yaşıyor arkadaş.
Furkan. üç yıl oldu Bali'deyim artık.
Bali ondan sorulur diyebiliriz.
Muhtarlık adayı.
<laughs> Bu Afak onun kız arkadaşı değil mi?
<laughs>
Afak Azerbaycanlı.
Azerbaycanlı.
Çok tatlı ya. Seninle Azerbaycan'a gidelim.
Ya İnşallah, inşallah gidelim.
Orada videolar çekelim.
Bütün videolarımı.
Afak'ın da Instagram'ı var. O da böyle buradan güzel şeyler çekiyor. Sevgili Sıla. Şimdi Sıla'yla şöyle bir şey yapmak istiyorum. Çünkü biz Sıla'yla nerede tanıştık? dört yıl önce koronada ben ilk yola çıktığımda Filipinler'de mahsur kaldım. O da Bali'de mahsur kaldı. O da yola çıkmıştı, gezgindi ama artık gezginliği bıraktı.
Evet.
İş güç sahibi oldu.
<laughs> Kesinlikle.
Ve biz İstanbul'da bir kere görüştük.
Şimdi Fethiye'de görüştük.
Pardon, Fethiye'de görüştük.
Fethiye.
Burada ikinci kez şu an denk geldik. Çok tatlı oldu. Hoş geldin.
Tatile geldim. Hoş bulduk.
<laughs> Ve Cihan.
Selamlar. <laughs>
<laughs> Hoş geldin Cihan. Daha yeni geldin değil mi sen Bali'ye?
Evet, ilk defa geldim. Bugün üçüncü gün.
Nasıl buldun Bali'yi?
Çok sıcak.
Sıcak.
<laughs> Ama insanları da sıcak, havası da sıcak.
<laughs> İlk söylediği sıcak. Ama insanları çok tatlı değil mi ya?
Gerçekten. Çok, çok.
Yani öğreneceğimiz çok şey yok mu o insanlardan?
Kesinlikle ilk günden çok güzel tecrübelerim oldu zaten.
Değil mi? Şimdi nereye gidiyoruz? Furkan biliyor. Furkan bizi götürecek her yere.
Uluwatu'ya gideceğiz. Bir saat yolumuz var arkadaşlar. Hazır bahsetmişken.
Uluwatu bir saat yolumuz var. Şu an Canggu'dayız.
Aynen.
Daha doğrusu Umulas, Canggu.
Evet.
Bir saat yolumuz var.
Sıcak olacak.
Hadi gidelim. Ama sen hızlı gidiyorsun.
Asla.
Asla.
Bu sefer yavaş giderim.
<laughs> Motorlarla gidiyoruz. Burada motor yolculuğu yapmak çok keyifli. Şöyle bir yere geldik. Şurası okyanus.
Şöyle. Bunların hepsi böyle lokal restoranlar ve hani beach club'ımsı tarzlar diyelim. Jimmy Beach var. Oraya gideceğiz. Çok güzel dediler orası. Güneş gitti. Hava bulutlu. Ya arada bir geliyor gidiyor. Diyor ki beach bu yönde. Allah Allah, nereden geçiyoruz biz be? Böyle beach club'a mı girilir? Allah Allah. Çok ilginç. Beach Club'ın girişi bu şekilde olamaz herhalde. Ha, şu ilerisi. Burada bir sürü yer varmış zaten. Kumlar çok güzel. Beyaz. Ama şu anda güneş olmadığı için biraz karanlık gözüküyor. Şurası şöyle bir beach club. Şöyle aynı zamanda kafe ve restoranlar var orada gördüğünüz gibi. Küçük küçük. Bizim Jimmy Beach dediğimiz yer şurası ama ha şu ilerisiymiş, pardon. Böyle bir mekana geldik. Burası Jimmy Beach Cafe diye geçiyor. Gerçekten böyle bir kafe, restoran ama yemekleri çok çeşitli değil. Yani yemek yemeye gelinir mi emin değilim. Şuradan da direkt plaja inebiliyorsunuz. Şu insanların hepsi orada surf yapıyorlar, dalga sörfü. Böyle bir mekan Uluwatu'da. Alternatif bir mekan burası. Size biraz menüyü göstereyim. Mesela diyor ki breakfast bowl. Yani böyle kasede getiriyorlar falan. seksen bin, seksen beş bin, yetmiş beş bin, işte rice bowl'lar, yani bu altında pirinç var, üstünde bir şeyler var işte. yetmiş beş, seksen beş. Yani mesela bu tuna, işte tuna balık var, işte kabak var, salatası var, domates var, böyle yeşillik var. Bir de altında pirinç var, yani pilav var. İşte mesela bir americano otuz bin, işte ama soğuk istersen on bin ekliyorlar falan.
En çok korktuğum şey ya. Var ya, giderken o
Yani fiyatlar çok uygun böyle bir yerlere göre yani.
kılıflı olmasına rağmen bu kadar
Ekran koruyucu da vardı.
Ben öyle düşünüyorum.
O da paramparça oldu.
Biz de Türkiye'de galiba böyle bir yere deniz kenarında gittiğinde beach kafeye falan bayağı fazla fiyat ödüyorsun diye biliyorum. Hala öyleyse. Ay şunlara bak ne güzel geldiler. Ben de bu sıcakta sıcak bir kahve. Thank you. Şunlara bak, kavanozlar yapmışlar. Çok tatlılar ya. Bu arada Endonezyalılar çok tatlı insanlar arkadaşlar. Yani o kadar sabırlılar, o kadar güler yüzlüler ki şunlara bak. Sabır anlamında öğreneceğimiz çok şey var. What's your name?
Ria.
Tria.
Yeah.
How are you today, Tria?
I'm good.
You good? Hey, hi.
Thank you.
<laughs> Thank you. Ya seninki ne güzel gözüküyor. Bu ne? Mangolu süt mü var? Çok güzel gözüküyor. Afiyet olsun gençlik. Bakın burada böyle seremoni yapıyorlar şimdi. Her yere onlardan koyuyor. Nasıl olacak? Ben sizi engellemek istemiyorum ama.
Aa, o ne acaba öyle döktü? Yere de döktü, şeye de döktü. Bakın böyle her yere koyuyorlar bunlardan. Bunu hazır, bunu böyle hazırlıyorlar. Bu çiçeklerin renklerinin bile ayrı ayrı anlamları varmış. Yani üç tane tanrıya adanıyormuş bunlar. İşte bereket için yiyecek koyuyorlar. Yeşilliği bilmiyorum. Şu yiyecek galiba bu da değil mi? Otlarından biri. Ve tütsü mutlaka yakıyorlar.
Meyve mutlaka koyuyorlar.
Meyve mutlaka koyuyorlar. Diğerlerini nereye götürdü? Sıla, gördün mü?
Şeyde var.
Bak buraya da böyle bir tane koydu. Buraya üç tane tütsü yakmış. Aynı şeyi koymuş. Biz buradan gidiyoruz şu anda. Evet, size başka yerler göstereceğiz. Neydi? Ee, Suluban.
Suluban.
Orada böyle fotoğraf çekilecek güzel bir yer varmış.
O mükemmel.
Sonra güzel bir yemek yemeye gidiyoruz. Sonra Single Fin'e gideceğiz. Böyle yamaçta gün batımı ve havuz eşliğinde. Evet, bakalım. İkinci durağımız yeşillikler içerisinde bir yer. Burası Alchemy diye geçiyor. Yoga Center burası ama aynı zamanda kafesi, restoranı da var. Şimdi içeri girip göreceğiz. Mağazası varmış. Ürünler satıyor. Aa, canlı müzik varmış. Aa, çok güzel bahçesi var. Harika. Çok tatlı bir ortamı varmış ya. Wow, çok güzel canlı müzik. Ve şöyle de bir bahçe. Çok tatlı. Kızlarımız hemen fotoğraf ve videoya başladılar. Burası tamamen vegan bir restoranmış. Zaten yogayı görünce ben de <laughs> tahmin ettim. Biz bir şeyler yemiyoruz. Kızlar yiyecek. Sonra başka bir yere gideceğiz.
Ama ek değil.
Mesela ne bu? Jackfruit meyvesinden ton balığı yapmışlar. Yeşillikler. Altında da pirinç var değil mi?
Evet, evet, brown.
Hmm, pirinç var.
Brown rice.
Şu ne?
Bu da sosu, salata sosu gibi.
Afiyet olsun. Seninki de aynısı mı? Aynısı. İyi bakalım.
Ne içiyorsun?
Aa, şimdi ben ne içiyorum? <laughs> Bir şey bulamayınca bir şey içeyim dedim.
Nedir bu?
Kefirmiş ama Hindistan cevizinden yapılan kefirmiş. Hindistan cevizi suyundan yapılan kefir. Vegan olduğu için hiçbir şekilde süt ürünü falan bir şey yok. Kokonattan yapmışlar ama yine kefir görevi görüyormuş. Öyle yazıyor. Ama tadı...
Tam onu soracaktım.
Şimdi normal kefiri biraz ayranımsı. Bu daha çok hissediliyor. O alkolümsü hali, o mikrobik hali daha hissediliyor. Eh yani içince şöyle oluyorum.
Zaten benim merak ettiklerim.
Böyle bir üf hissediyorsun yani onu.
Salatalığıydı.
<laughs> Neyse şifa olsun. Oh. Şifa olsun kefir o vücuduma yarasın, bedenime o. Mis mis.
Bilmem iyice
Pipet böyle vermişler arkadaşlar. Bu pipet nedeniyle getirilmiş. Bildiğin ne o? Ne denir? Deneyeceğim ya. Hiç böyle bir şeyi pipet olarak kullanmamıştım. Ama ne kadar güzel. Doğal. Her şey doğal. Hmm. Gayet güzel. Mis gibi. Doğal. Doğadan gelmiş bir pipet yani. Mis. Aferin onlara.
<laughs>
Yeni bir yere geldik. Furkan, neresi burası?
Single fin burası.
Evet.
Biraz aşağı inersek de Suluban Beach'ine inmiş olacağız. Suluban plajına.
Single Fin şey mi? Böyle beach club gibi bir yer mi?
Ee, Beach Club, Day Club, yani gündüzleri açık. on bir on iki gibi kapatıyor. Daha çok sunset zamanı doluyor zaten.
Ha, aşağı mı iniliyor Suluban dediğin yere?
Evet, Suluban dediğim yer, yer şurası tabii.
Bakalım.
Aşağısı, daha da aşağısı hatta.
Aşağısı.
Şu an göremiyoruz bile Suluban'ı.
Vay. Şöyle indik aşağıya, sonra böyle bir yere gidiyoruz. Aa, burası neresi?
Ha, maymunlara dikkat edin.
Neye?
Maymunlara.
Ha.
Maymunlar mı var? Allah. Ha, bunlar bir şeyleri alıverirler değil mi?
Tüh, elimizde de şey.
Yo yo, bunlarla hiçbir problem yok.
Tipe bak ya.
Allah'tan sırladım keki aldım.
Hadi gidelim.
Aa, bebeği var. Sarılmış. Şöyle bakalım kendisine.
Emiyor da bebeği bir de.
Çok tatlılar ya. Oo.
Nasıl? Çok iyi.
Aa, çok güzel gözüküyor.
Normalde bu arada şu su, deniz suyu şuraya kadar geliyor aslında. Bugün gelmemiş. Yani hatta bu aralar gelmiyor demek ki şey olmuş.
Aa, çok güzel. Çok güzel bir yermiş.
Su çekilmiş. Normalde şuralarda yani su. Yes.
Huu. Ay, merdivenler çok yüksekmiş. İnemedim. Çok güzel gözüküyor. Şöyle yukarıya da bakalım. Ay, şu terlikleri çıkaralım da bir kuma basalım. Ay, çok güzel. Buraya kadar mı su geliyor?
Su buralara kadar geliyor aynen. Şu an çekilmiş hali.
Wow.
Ta orada su. Normalde buralara geliyor. Şuradan fışkırıyor falan su.
Hadi ya, o kadar.
Aynen. Ama şu anda boş.
Bakayım nasıl bir yere çıkacağız.
Ya hatta ya bayağı şey de sakin de deniz. Yüzülebilecek kıvamda bayağı. Aynen.
Evet, bayağı dalga yok. Ulan ne kadar çok insan var burada.
Normalde buralar dalgalı yani.
Ha, şurası ne Furkan?
Orası da mekan işte. Orasını diyordum ben.
Bayağı güzelmiş orası.
Suluban'ın üstündeki mekan dediğim yer orası.
Burası Suluban.
Oh mis. Güzelmiş burası. Ama deniz, yani adamlar baksana nerede yüzüyorlar? Çok şey sığ.
Ee, burası tabii. Tabii tabii tabii. Aynen.
Çok sığ değil mi?
Burası. Aynen. Normal dediğim gibi bu çekilmiş hali, o yüzden sığ yani hani normalde su buralarda.
Ha evet. Ve kayalar falan var. Yüzülmez herhalde burada.
Evet.
Değil mi çok?
Zaten açılıyorlar böyle bak gidiyor adam. Direkt onlar direkt sörfe gidiyor zaten.
Hmm.
Şuradan itibaren başlıyor adam sörfe. Aha şunlar da sörf yapıyorlar bak. Sörf yeri yani burası aslında.
Ay burada kum şey oldu, taşlandı. Allah, ayaklarım acıdı. Şu mekan güzelmiş ama yukarıdaki tam yamaçta. Yukarıdaki mekanlar böyle. Şurası da single fin. Şu büyük kayanın arkasında ne var bakalım. Genellikle burası suyla dolu oluyormuş daha oraya kadar. O yüzden şu an şanslıyız ki arka tarafı görebileceğiz. Oo, bayağı gidiyormuş.
Normal başka yerden de iniş yok çünkü oraya. Mecbur sadece buradan geliliyor.
Şu an su çekilmiş diye gidebiliyoruz değil mi? Ne güzel.
Aynen öyle.
Allah, yerler de böyle. Orası daha güzelmiş denize girmek için.
Yo orası da aşağısı kayalık hep. Buralar.
Yani şöyle söyleyebilirim. Bali deniz, kum, güneş tatili yapabileceğiniz bir yer değil aslında çok fazla. Yani hani tabii bizim denizlerimiz çok güzel olduğu için bunlar bize birazcık şey kalıyor. Bali adasının o enerjisi, size verdiği mutluluk, o rahatlama hissi gerçekten ben başka bir yerde bu kadarını görmedim. O yüzden mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Deniz, kum, güneş olmaz ama çok güzel doğası, enerjisi, çok güzel havuzları var, çok güzel villaları var. Onlarla güzel bir deneyim yaşamanızı gerçekten isterim. Ay şuradaki denize bakmak istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Ay çok güzel burası. Suya bakar mısınız? Buraya inmesi güzel de şimdi buraları, oraları kim çıkacak? Ve ben daha hiçbir şey yemedim.
Biz.
Sıfır.
Ben de yemedim.
Sen yedin.
Hayır hiç.
Tadına baktın.
Tadına baktım. Ben bir başlattım yani. Rejimi bozduk, yapacak bir şey.
Ben sıfır. Herhalde yirmi dört saati geçti benim.
Harbi mi?
Aralıklı oruç şu anda.
Geçmiş olsun.
Geçmiştir. Orucu açmak lazım.
<laughs>
<laughs> Aralıklı oruç yapıyorum ben de. yirmi üç saat altı dakika olmuş.
yirmi üç saat olmuş.
Hadi bakalım kolay gelsin. Çıkacağız. Ay burası harikaymış. Müzik çalıyor. O yüzden konuşuyorum üstüne bir şeyler. Burası indiğimiz yerin yukarısı şimdi böyle restoranlar var, kafeler. Burası da aşağıdan gördüğümüz o beach club. Havuz da varmış içinde.
Hey! Burası güzelmiş. Beğendim burayı. Burası Single Fin. Şimdi Single Fin'e geldik. Yemek yiyeceğiz. Ve güzel manzara eşliğinde keyif yapacağız. Şöyle bir mekan. Şöyle bahçe alanı var. Aa, bir de aşağıda e, koltuklu yerleri var. Çok güzel. Biz Single Fin'in bir üstünde bulunan restorana geldik. Menüsü aynı. Klimalı bir alan yapmışlar burayı. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Şurada isterseniz klimalı oturup böyle güzel manzarada yemeğinizi yiyip ya da bir şeyler içebiliyorsunuz. Burası da bahçe tarafı. Burası da çok tatlı. Şöyle manzaraya karşı böyle bir koltuğa oturabilirsiniz ya da orada masalar var. Yiyip içip güzel manzaranın keyfini burada çıkarabilirsiniz. Çok güzelmiş. Evet, son noktamız Padang Padang Beach. Şu anda beach'e, yani plaja yukarıdan bakıyoruz. Birazdan aşağı ineceğiz. Burası...
Aşağıya bak. Misafirin geldi.
Oo, misafir gelmiş.
Sen ona baktın, o sana böyle.
Merhaba misafir.
Ne oluyor lan diyor.
Aa, elimdekini alma sakın bak.
Dikkat et, elinden kap.
Ne güzel oturuyor ya.
Selamünaleyküm.
Senin memişlerini yerim ya. Tipiş.
Salim. Salim. No no şaka.
Ha?
Hamile galiba bak.
<laughs> Burası ünlü Eat, Pray, Love filminin çekildiği yer. Türkçesi neydi ya? Ye, sev, dua et.
Ee, aynen öyle.
Julia Roberts'ın oynadığı ünlü filmin çekildiği yer. Maymun geliyor.
Bak nasıl gözüne baktığım anda nasıl ko...
Oo, şey yaptı değil mi?
Yani gözüne baktık, bakıştık yani.
Yaptı böyle.
Şşt.
Bakayım.
Bakıştık bak, göz göze, o yüzden gelmeyin diyorlar.
Tipiş. Ha, göz göze gelmeyin mi diyor.
Ha? Aynen maymun ma direkt Maymunlar Ormanı var ya Ubud'da.
Bakmıyorum sana. <laughs>
Orada en başta girişte yazar. Göz göze gelmeyin. Göz göze geldiğin anda seni tehdit olarak algılıyor.
Göz göze gelmeyin mi diyorlar. Bir şey söyleyeceğim. Motorda bir şey var mı diye bakıyor. Alabileceği.
Ha, içine bakıyor. Bak direkt yerini de biliyor.
Vallahi yok ya. Keşke getirseydik sana bir şey.
Hani buraya bakması gerektiğini de biliyor yani.
Oraya bakması gerektiğini biliyor.
Tabii.
Vay seni kurnaz.
Kral kullanacak mı açıyı? Gel.
Tipe bak.
Bir tur at.
Evet, hadi şimdi aşağı inelim. Şu anda Padang Padang Beach'e giriş yapıyoruz. Burayı böyle özel mi yapmışlar e, merdivenleri? Ha yok, burası tapınak zaten galiba.
Burası zaten burası sacred bir yer. Tapınak olarak değil ama aynı zamanda mesela burası tapınak, evet. Ama aşağısı tapınak değil. Burası ama sacred bir yer.
Şurası.
Bali'de bu tarz sacred yerler var. Mesela e, şeyli, kutsal daha doğrusu.
Gizli. Ha.
Mesela şey, e, Maymunlar Ormanı. Sadece maymunlar ormanı değil, Sacred Monkey Forest, yani kutsal maymunlar ormanı aslında. Hani
Secret gizli gizli demek niye?
secret değil, sacred.
Ha, sacred this.
Aynen.
Aa, işte benim İngilizce bu kadar. <laughs>
Ee, sacred, kutsal maymunlar ormanı diye geçer. Oradaki maymunlar kutsaldır. Mesela buradaki maymunlar da kutsal aynı zamanda.
Ha.
Oradaki...
Oo, nasıl bir yerden geçiyoruz? Dur bakayım. Vay. Nereden geçiyoruz ya?
Devam devam.
Bir de maymun var burada. Burada maymun var mı?
Yok yok, hiçbir şey yok. Var var da hiç şu an burada yok.
Zaten şu an karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor.
Maymun gelir mi buraya ya?
Allah. Şey, dikkatli inmek gerekiyormuş buradan.
Buradan itibaren maymunlar falan görürsün bir sürü. Buralar işte bahsettiğim o lokal kısım dediğim yerler. Bu mesela insanların ayak yıkamak için koyulan bir yer. Hani çıktın kumlu ayağın, tık bir sallıyorsun.
Evet, yıkıyorlar mı orada?
Aynen, herkes ayağını burada sallar.
Evet, maymunlarımız ve plaj. Güneş gitti.
E tabi.
Tam güneş gitti biz geldik. Burası çok güzelmiş. Burası gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Şu an güneş yok. O yüzden yine deniz karanlık gözüküyor ama yemyeşil. Mesela tuvaleti var. Şurada küçük lokal yerler var. Oturup kokonat falan içebildiğiniz bir yer. Sadece bakın şurada bir şey olmuş. Bir kafeterya yapmışlar. Şeyler koymuşlar. Puflar. Suya bakalım, suya. Su çok güzelmiş. Burası çok güzelmiş. Kum da muhtemelen pamuk gibi. Ay evet. Pamuk gibi valla. Burası yüzmek için efsane bir yer. Çok beğendim. Oo, su soğuk. Oo, buz gibi. Bakın biraz önce o köprüdeydik. Oradan baktık aşağıya. Şimdi aşağıdayız. Evet, Bali Adası'nda yüzülebilecek ender yerlerden biri. Burayı yüzmek için kullanılabilir. Evet, kokonat suyumu aldım. Bunu böyle yarıyorlar, içini açıyorlar ve böyle suyunu içiyorsunuz. Evet, biz plajdan ayrıldık. Yemek yemeye geldik. Nereye geldik? Yaprak Kebap Falafel diye bir yere geldik. Uluwatu'da burası. Bir Türk'ün restoranıymış ve çok güzel pideler yapıyormuş burası. Gördüğüm üzere döner de var. Tavuk döner herhalde şu. otuz bin mi? Pide. Evet, altmış lira. Ayran beş yüz mililitre ayran yirmi beş bin K.
yirmi beş K.
Yalnız ayran yirmi beş bin K, pide otuz bin K.
Aynen. <laughs>
Ne aldın ve kaç para ödedin?
Bir büyük pide Ee, karışık ka- ka- kıymalı kaşarlı.
Kıymalı pide mi? Kıymalı kaşarlı.
Aynen. Bir küçük kıymalı kaşarlı, bir büyük ayran, bir küçük ayran. Totalde yüz üç bin rupi, iki yüz lira.
İnanmıyorum yani. Ve diyorsun ki çok lezzetli.
On, on üç bin kilometre uzakta bir adada. Yani daha, daha ne olabilir?
Değil mi? Evet, vallahi süper ya. Evet, tadı güzel mi acaba? Güzel mi?
İnanılmaz, inanılmaz.
Bakacağız.
Evet. Ben bayıldı, bayılıyorum gerçekten.
Hadi bakalım bakalım.
Öyle dandik bir şey değil yani.
Beni de yedirecekler.
O yüzden ucuz değil.
Yiyeceğim çünkü o kadar böyle pide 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 dedi ki bu çocuk böyle.
Yani
Pide pide pide. Pidelerimiz geldi. Ben mini pide söyledim. Bu yirmi beş bin rupi. Bu da normal pide.
nasıl?
Bayağı bayağı büyük. Bu da otuz beş bin rupi. Yani yetmiş T L falan yapıyor. Afak da küçük söyledi. Ama ben bu kadar küçük olduğunu düşünmemiştim. Siz ne söylediniz?
Biz de aynısını söyledik ama mini değil normal.
Aynen. Kıymalı kaşarlı. Furkan, onlarınki daha büyük gelmiş. Fark ettin mi?
Afiyet olsun.
<laughs>
Onlar, ben arada geliyorum. <laughs>
O zaman afiyet olsun. Nasıldı pideler? Söyleyin bakalım.
Mükemmel.
Mükemmel de değildi. Şimdi abartma Furkan.
Mükemmel. Ben üç yıldır burada yaşıyorum.
<laughs> Evet.
Bana göre mükemmel. Yani buraya göre çok okey yani.
Mükemmel. Aa, tamam.
Aynen.
Sence Cihan?
Ayran güzel.
Bir de otuz beş bin rupi şimdi.
Güzel mi?
Burası için kesinlikle okey. Ayran güzel bu arada. Ekşi ayran.
Ayran güzel. Afak?
Daha önce çok daha iyiydi ama şimdi de yine okey, güzel tabii ki.
Güzel değil mi?
Ve fiyattaki çok uygun.
O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu videoyu beğenip yorum yaparsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın. <laughs>